Ben mesela her gece son 5 yıldır çocukluğumla ilgili o kadar güzel hatıralarımı getiriyorum ki artık mobilyamın çiçekli aksesuarına kadar hatırlamaya başladım. Kendime daha affedici, daha kendimi anlayan biri olarak bakıyorum. Şey gibi biraz uzun olacak ama süt gibi düşün Ceyda. Bir süt var.
Tamam.
Yeni sağaldı daha.
Tamam.
Ve sen o sütü alıyorsun. İçine bir maya, bakteri koyuyorsun. O bazen yoğurt oluyor. Bazen kefir oluyor. Bazen bozuluyor, ekşiyor, süzüyorsun, peynir oluyor. Şimdi sütte mi suç, <laughs> mayada mı suç ya da suç var mı? Hepsinin ayrı ayrı faydaları var ama hiçbiri artık süt değil.
Evet.
Ben kendime bu hakkı bu hayatta veriyorum. Her an mayam değişebilir. Önemli olan gittiğim yer fayda ve çözüme gelsin. Bazen lor da olurum. Bazen ekşi bir kefir de olabilirim.
Çok iyiymiş ya bu.
<laughs> Ama nereye gittiğime kendimin, bunu Ceyda'ya zarar veriyorsa, çevreme zarar veriyorsa burada bir mayalanma fayda yok. Burada bir zarar var. Orada hemen ben tekrar süt halime dönmeye <laughs> çalışırım.